Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? İstanbul hükümeti Samsun ve çevresinde çıkan karışıklığı önleme görevini Mustafa Kemal Paşa'ya verdi. Çünkü bu görevin kendisine verilmesinde etkili olan unsurlar onun halk üzerindeki etkisi ile kurtuluşa yönelik İstanbul'da yapabileceği gizli çalışmalarını engelleyebilmekti. Yani demek ki Mustafa Kemal'den Anadolu'da milli mücadeleyi başlatması gibi bir isteği yok Mustafa Kemal'in. Yani İstanbul'da yapabileceği, kurtuluşa yönelik İstanbul'da yapabileceği gizli çalışmaları engellemek istiyor. Ve İstanbul'dan uzaklaştırmak istiyor Mustafa Kemal'i. Ve yine aynı şekilde durumun farkında İstanbul hükümeti Mustafa Kemal'in halk üzerindeki gücünü çok iyi biliyor. O yüzden burada da anlıyoruz ki genel olarak Samsun ve çevresindeki karışıklığı önleme görevi Mustafa Kemal'e verilmiş. 3 yok, 1 ve 2 var. Cevap A seçeneği.